Şöyle Talateri, genelde öyle bir vakit olmuyor. Bunu o Instagram'ın eski sahibi bunu çok güzel özetliyor açıkçası. Çünkü yani üssel artıyor, eksponansiyel artıyor viral olduğun zaman. O yandığı zaman e, yani grafik düzenli bir biçimde artmıyor. Bu yüzden öngörmekte hem zorlanıyorsun hem de yeni projeyi yapacak personeli alman o kadar kısa sürmüyor yani. Aynen, aynen Talateri. Yetiştirmesi çok çok zor. Çok çok zor. Yani onu yapacak personeli işe alması, mevcut ekibi belki yeniden şekillendirmesi yani falan çok hakikaten çok kolay değil. Yani zaten işin püf noktası bu. Yani neyi yani sonradan ölçeklendirile ölçeği büyütülebilir bir biçimde yapıp hızlı sonuç üretmen de gerekiyor. Hem ölçeklendirmesinin kolay olması lazım hem de hızlı sonuç vermek lazım. Çünkü benzer programlarla rekabet, benzer uygulamalarla rekabet ediyorsun. Zaten işin zorluğu da oradan geliyor en temelde. O aradaki dengeyi kurmaktan geliyor ki bundan dolayı da programlamayla fazla alakası olmayan bir patronun böyle bir bu tip kararları al, almakta zorlanması ve dolayısıyla başarısız olması veya rekabet dışı kalması da hayli muhtemel.